Öyle sağlık ürünleri çok dikkatle, ince ince düşülerek ortaya konan ürünlerdir. Bir kere alkamin'i alan orada mineralinin pH'ini karşılayacak. Tablasını alan suyunu canlandıracak. Fakat tabla alan alkamin'i alması lazım. O onun bir bütünü. Yani vicdanen rahat edip o insanın ondan tam faydalanmasını istiyorsanız mineraliyle, pH'iyle canlandırma tablasıyla bir bütün olduğunu vurgulayın. Burada belki size diyecekler ya satıcıya bak bana hem arkamı satıyor hem tabla satıyor. Siz nazikçe söyleyin canlandırma tablası hakikaten Alkamine'nin olduğu yerde değerini gerçek ortaya kor. E, tabla ya, al de alındığında devamını getirmek için canlandırma tablası alınması lazım. Bu bir bütün, bir konsept. Yüzde yüzü düşünürseniz bir suyun, kaliteli su dediğimiz suda mineral dersek alkaminede var, pH dersek alkaminede var. Peki canlılık ne olacak tablayı almazsa? O mineraller, o pH'ler hücreye nasıl geçecek? Tablayla geçecek. Yani manyetik dalgalarla molekül yapıştırarak hücreden geçmeyle geçecek. İşte onun için önemli. Yani bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani ben damlayı vereyim veya şeyi daha sonra alsın değil. Arkadaşım ya hiç alma ya da ya sayın takipçim her neyse ya da sayın müşterim. Ya da eğer bundan tam fayda sağlamak istiyorsan bunu otomatikman bir komple set olarak alman lazım. Ki zaten ayrı ayrı alsan bu fiyatı alman mümkün değil. Bunu da zaten kendiniz karşılaştırdığınızda göreceksiniz. Şimdi Fehmi Bey evet. sizden ricam ben sürahiyi doldurdum veya suyu doldurdum bir kaba her neyse termosza, sürahiye vesaire Sürahi diyelim örnek olsun her evde var. E, bu suyu nasıl kullanacağım? E, doldurmadan, e, canlandırma tablasından mineral e, pH damlasını eklemesine kadar şöyle bir dakika içerisinde nasıl e, kullanıyorum bir anlatır mısınız? bana yapılacak hiç önce e, sürahiye su doldurulacak, canlandırma tablasına konacak. Zaten canlandırma tablası 5 dakikada su canlandırıyor. O arada bardağınızı elinize alacaksınız, üç damla alkaminenizi koyacaksınız, tansiyonunuz yoksa. Üç damlayı koyduktan sonra suyu koyacaksınız. Çünkü çoğu suyu koyuyor, sonra üç damlayı koyuyor, ilk aldığında da üç damlanın yoğunluğu ağzına geliyor, tadı farklı diyor. Uf bir tuhaf tadı var diyor. Oysa alta damlalar düşüp üstten su doldurunca her noktasına nüfus etmiş oluyor. pH ve tadı da çok yumuşak ve güzel. Olay evet. bu. Evet, Peki.